Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Ve huzur diliyorum. Ailelerimize saygılarımızı, sevgilerimizi ilettim. Ve e, inşallah hayırlı tezkereler diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun.
Ha, yani program olduğu için ben de şimdi siz beklersiniz diye oradan o Kaymakam Bey dedi, e, ben orada
Ya estağfurullah, bekleriz, ne olacak?
Örgütlerinin başkanları, değerli üyeleri, meclis üyelerim, sevgili muhtarlarım ve çok değerli hemşehrilerim. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu bayram benim için çok özel. Çünkü göreve geldikten sonraki ilk bayramımız.
Sevgi evleri, şehit aileleri ziyaretiyle son bulacak.
Bir dileğim de şu an maalesef e, çok kanlı bir süreçten geçen Gazze, Filistin ve Arap Yarımadası'ndaki Müslüman kardeşlerimizin de bir an evvel nice bizler gibi böyle huzur dolu, mutlu bayramlara gelmesini temenni ederim.
Yüzbaşı Fatih Erkin. Görev başlayalı yaklaşık bir hafta oldu. Bu bayram vesilesiyle hepinizle tanışma fırsatı bulmuş olduk. Biz de inşallah bizlere yaptığı güzel şeyler üzerine bir firma daha koyarak sizlere daha güzel hizmet vermeye çalışacağız. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Beraber olmaktan, sizinle olmaktan, sizin vekiliniz olmaktan doğrusu büyük bir sevgi duyuyorum. Hepinize bu bayramın kutlu olmasını, mutlu olmasını diliyorum.
Bir bayramımız var. Bu bayramda nefislerimizi de terbiye ederek açlığın, yokluğun, kıtlığın ne olduğunu sabahtan akşama kadar Antalya güneşinde tutarak geldiniz. Allah kabul etsin.
Hepinizin bayramını tekrar canı gönülden kutluyorum. İnşallah birlikte daha nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Olarak ben belediye başkanımız ve komutanımız, biz sizin ananız babanızız. İnşallah ona uygun, ona layık.
Bir abiniz olarak dört aylık askerlik yaptım. dört sene rahatlıkla anlatabilirim. Orada kurulan dostluklar, arkadaşlıklar, iyi kötü günler. E, hayırlı olsun. Sen de hazır o kaymakamlığı yap. bin dokuz yüz seksen sekiz doksan.
Ev için birlikte şoförüm.
Oo, yapma ya. Aman Allah. Hiç şoför tipi yok sende Halil. Hayırlı olsun.
Kimse burada kendisi yalnız hissetmesin. Milletvekiliniz olarak ben de her zaman hepinize sahip çıkmakla görevliyim. Ve bundan her zaman...
Tavşan ama doğru bir meclis.
Daha önce görüşmüştük değil mi? Yine sormuştuk.
Çok memnun oldum. İyi bayramlar. Ben de beklerim. <laughs> Hoş geldin deyip ben geleceğim. <laughs> İyi bayramlar.
İyi, sizleri gördük daha iyileştik.
İyi bayramlar. Merhabalar. İyi bayramlar.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Antalya'da bulunuyor.
Artık DÖŞEMEALTI.
Değil. Hiç
Tamam gidiyoruz.
O anlamadan geçti.
Kızlar var ya.
Kızlar.
Al bakalım. O nerede o bak? Bu bebek var galiba. Bak bakalım. Al bakalım.